Merhaba arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün Discord sunucumun tanıtımını yapacağım ve başlayabiliriz arkadaşlar. Bugün en baştan başlayalım. Arkadaşlar Ö K Ç komutanı benim burada ya. Buranın başkanı benim. Bu benim hesabım. Bu da bizim Adem. Bu da en, en büyük yardımcımız. Yani başka yardımcımız yok çünkü yani. Bu arada kendisi adam gibi adamdır. Kanalı da var bu arada Adem'in. Ona, onu da linke falan bırakırım bir yere. Bu da bu da bizim Akinator. Buna da şey yazabiliyorsunuz. Aki yazıp ona istediğiniz soruyu sorabiliyorsunuz. Bu Brawl Box. Hani onunla video çekmiştik. Bu bununla plan böyle, böyle karikatürler yapabiliyorsunuz. Bunu şarkı dinliyorsunuz. Bunu tam, ben tam olarak bilmiyorum. Bu kuralları ayarlıyor. Şu kurallar var ya, bunlara göre yani ona ona bakıyor. Kötü bir şey yazınca engelliyor. Burada komik fotoğraflar yapabiliyorsunuz. Bunu ben de tam olarak bilmiyorum. Bu, bu gelenlere hoş geldin diyor. Bu da böyle mesela bunda bir kodları var. Onu yazıp bir şeyler yapabiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar şeylerimiz var. Kurallarımız. Burada da yapılması gereken spam yasaktır. Ama spam sadece spam odasında yasak değildir. Burada yasaktır. Yani diğer odalarda. Burada Ömer Çakmak konuşma odası. Burada gelip ben benimle ister isteyen özelden yazıp burada konuşalım diyecek. Ben de konuşacağım. Burada da genel sohbetimiz var. Burada sohbetlerimiz dönüyor. Ne haber, selamun aleyküm falan filan. Burada hoş geldiniz. Herkese burada selam diyoruz. Tabii biz mesajları sildiğimiz için böyle kaldı. <laughs> Sildik çünkü şeydi. Normalde genel sohbetimiz silindi bizim. Bir arkadaş dolayısıyla sildi. Şu kuralları da silindi. Biz onları baştan yaptık. O yüzden arkadaşlar ben baştan bir tanıtım yapayım dedim. Bu da hoş geldin. Burada laf ve sözler. Burada mesela ne, ne diyebiliriz? Laf sokarım derinden, aklı oynar erinden. Gelin yazın. Benden size bir kopya mesela. Orada Recep İvedik'in lafı <laughs> filmden öğrenmiştim. Neyse. Bu da link odası. Burada istediğiniz benim benim linklerimi kanalımın Donulay hesabımın linklerini atabiliyorsunuz. Veya şey. Burada komik fotoğraflar. Burada şunun gibi bak. Şunu gö- göstermiştim ya. Ona mesela böyle Magic yazıyorsunuz buraya. Lan nasıl yazıyordum? Yazışını unuttum bir dakika. Magic. Şunu bunun kodu. Yazdık. Bakın ne çıkacak. Şimdi yapıyor. Çat. Kendi fotoğrafını şopladı şu an. Bu çok kolay bir şey. Burada rank. Kendi mesela ne kadar mesaj attıysanız onun rankına bakabiliyorsunuz. Mesela yazayım. Şu şekilde rank yazdıktan sonra kendi rankınızı öğrenebiliyorsunuz. Bu da basit bir şey böyle. Burada davet. Burada işte kendi sunucunun daveti atabiliyorsunuz. Bu emoji odası. Burada emojilerle konuşuyorsunuz. Bu so- sohbet mi? Genel sohbet iki diyelim. Yayın, yayın davet. Burada benim yani yayınımın da başladığı duyuru gibi bir şey. Bu plan odası. Burada demiştim. Memes yapıyoruz ama planlı memes yapıyoruz.
Bu da şey edit, editim bu. E, burada edit, bana özel yapılmış editlere bakın. Bu geyik odası böyle saçma istediğiniz mesajı atabiliyorsunuz. Reklam ve küfür falan dışında. Spam dışında. Böyle saçma sapan istediğiniz şakalar yapıyorsunuz falan filan. Bu bu bayram mesela diyelim yirmi üç Nisan kutlu olsun veya Kurban Bayramı ama ona bu kutlu olsun, kutluyoruz. Bu da gündemdeki olaylar. Mesela ne oldu? Şunun kanalı kapandı, şunun kanalı açtı, şu ünlendi, şu şu yüz bin abone ulaştı falan filan gibi şeyler. Veya magazin işte. Bu V S atma, gel V S falan filan. Burada doğum günü kutluyoruz. Burada turnuvalar yapıyoruz. Burada box açıyoruz. Tabii sildik çünkü çok mesaj geliyordu. Şimdi bir daha açtık. Level bilgilendirme. Burada levelleri yani Ö K Ç askeri falan filan diyordu bu. Şimdi demiyor. Kimse, çünkü kimse artık seviye yükseltemiyor. Çünkü herkes yükseltti çok. Yani yükseltir de yani çok mesaj atması gerekiyor. Burada dükkan. Burada da e, öyle saçma sapan şık dursun diye buraya burası. Buraya shop yazıp şey yapabiliyorsunuz. Onu bilmiyorum nasıl shop yazıldığını. Bana da Okan almıştı. Bot, o, bu, yani şuradaki şeyi. Şuna, şuna diyordum bir şey bir şey shop muydu? O yapıyor da yani onu da ben de pek bilmiyorum. Bu özel. Yani bu sunucu benim ama yani pek de şimdi tam çözemedim. E, anlamışsınızdır. Bu özel. Burada özel isterseniz özele gel. Özelden arayabiliyorsunuz. Bu anket. Burada anket yapıyoruz. Bu takvim. Haberler. Haber sunuyoruz. Bak bugün başlayacak demiş. Haber bulamadık bu arada, özür dileriz. Ajan mesela burada mesela baskın falan filan yaparsak eğer orada oradan geçer. Bu spam odası. Bizim adam maşallah binleri spam yapmış. İki de biz yapalım. İstediğiniz spam yapabiliyorsunuz. Bak iki de iki tane daha yapayım. Neyse. Bura lobi. Lobiden işte konuşabiliyorsunuz. Genel sohbet. Genel so global sohbet, genel sohbet. Lobi iki. Lobi. Merkez. Burada herkes merkez toplanın diyoruz. Toplanıyorlar. Bu stadyum. Burada maç izliyoruz. Maçta izlemiyoruz aslında ki. Özel sohbet. Burada sadece iki kişi konuşabiliyor veya üç kişi. Yani gelemezsin oraya yani. Bir kim kaptıysa onundur. Öyle diyeyim ben. Gelirsen Ö K Ç cezası diye bir rolümüz var ama ona üstlenirsin. Hiçbir şey yazamazsın, göremezsin. Ee, bu Ö K Ç film. Burada burada benim videolarımı izliyorsunuz. Yayın odası, video odası. İşte burada onları yapıyoruz. Yayın yapıyoruz burada. Video çekiyoruz. Mesela burada da burada misal arada mesela başka sunucudan misafirlerimiz yani burada onu ağırlıyoruz. Burada baskın yapıyoruz. Başkalarına baskına gelin gelin falan toplantı yapıyoruz. Burada bekleme odası. Video fikri. Burada video fikri verebilirsiniz bana isteğe göre. Yani istemezseniz vermezsiniz ama verip verseniz iyi olur. Burada seçim yapıyoruz kimin ne olacağını. Burada seçim duyurusunu yapıyoruz. Burada başvuru, yardım, yardım destek. Burada yani books yazınca diyelim. Books yazdınız ya. Books yazdınız diyelim değil mi? Bu books yazdığınız anda şöyle e, diyelim yazamadınız, olmadı. Yardım, ben bunu nasıl yapacağım? Bana söylüyorsunuz, oradan soruyorsunuz, o da o da diyor ki size, ben de diyorum ki bu böyle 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 yapılıyor. O da tamam diyor, yapmaya çalışıyor. O olursa olur, olmazsa Başka bir şey soruyorsunuz. Ne yapayım yani? İlla ben mi bileceğim? Neyse, burada A F K. Burada A F K kaldığınız zaman level kasmak için burada durabiliyorsunuz. Burada rol almaya çalışıyorsunuz. Çalışıyorsunuz derken istiyorsunuz. Bilgilendirme, bildirimler, bunları bilirsiniz herhalde. Yani bildirim yani hani mesela bugün bu oldu. Video diyorsunuz bildirimde. Video duyurusunda video duyurusu yapıyor. Bilgilendirmede bir bilgilendirme. Burada oyun oynuyorsunuz. Sinema izliyorsunuz şurada. Burada müzik dinliyorsunuz veya konser veriyorsunuz. Duyurular, öneriler. Burada istediğiniz kanal önerisi verebiliyorsunuz. Burada giriş çıkış. Giriş çıkış yaptığınız zaman burada belirleniyor. Çıkış yaptığınız zaman daha çok yani. Lan dur. Gitti. Çıkış gitti. Ha tamam, burada. Burada ekip. Ekip var burada. Burada ekipte konuşabiliyoruz. Ekibe gelirseniz konuşuruz yani. Ekip daha kurmadık. Burada bilmeceler. Burada bana bilmece soruyorsunuz. Bir bilmece söyleyin. Yoruma yazın ya. Ben bilmiyorum bilmece. Ve arkadaşlar burada ve arkadaşlar bunlar da üyelerimiz. Bu arada Adem de burada. Bu arada Adem bizim yardımcımızdır sunucuda. O da iyi iyi şey yapar mesela, iyi, iyi moderatör olmuştur. Çok iyi moderatörlük yapıyor. O yüzden adamın dibi. Bu arada arkadaşlar burada videomun sonuna gelelim ama ben, ben siz beğenip abone olup bilmiyorum, like atıp yorum bırakıp paylaşmayı, kanalıma gidip bütün videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.